Herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir tarifimiz var. Farklı bir yöntemle su böreği yapacağım. Bu böreği nasıl yapmışım, nasıl hazırlamışım, buyurun hep beraber izleyelim ve yapım aşamasına geçelim. Burada önce iki tane yumurtamız var. Yumurtamızı hemen yoğurma kabımıza alalım. Ilık, ikisi de ılık olacak arkadaşlar. Bir çay bardağı ılık su, iki parmak eksik olacak şekilde arkadaşlar. Suyumuzu da ekliyoruz. Yemek kaşığı sirkemiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bir paket kabartma tozumuz var. 4 su bardağı unumu hazırlamıştım. Unumu azar azar kontrol bir şekilde ekleyip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. 4 su bardağı unumu ekledikten sonra şöyle bir avuç daha un atıyorum hamurun kıvam alması için. Şimdi hamurumu masaya alıp masada yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi malzemelerimi, ölçülerimi birebir açıklı videonun altındaki açıklama kısmında yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Tarifi, ölçüler birebir tutuyor. Rahatlıkla deneyebilirsiniz. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi deneyebilirsiniz. Şimdi hamurumuzu 16 eşit parçaya bölelim. Bezelerin hepsini yaptım. Bir tane böyle büyük yaptım. Diğerlerini normal küçük yaptım. Buraya da nişastayı eledim. Nişastamı hazırladım.
Ezme işlemi yapıp tabak büyüklüğünde açacağım. 16 tane beze yapmıştım. 8 beze ayrı, 8 beze ayrı olacak şekilde açacağım. Şimdi bezelerimin hepsini buraya aldım arkadaşlar. Üzerine de laylonu örtüp 20-25 dakika bu şekilde dinlendireceğim. Nişasta kullanıyorum açarken bu sefer. Evet, 8 tane bezeyi de bu şekilde hazırladım. Şimdi hazırlamış olduğum bezelerimi tekrardan bir kısmını buraya alıyorum. Bunu açacağım. Bu şekilde.
Bu şekilde büzüştüre büzüştüre tepsiye seriyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi yufkalarımı 8 tane yufkayı birden açtım ve tek tek ayırıp tek tek tepsiye diziyorum. Her katını da yağlıyorum. Hamurumuz o kadar güzel olmuş ki elimde bu şekilde açıp esnetip bu şekilde de büyütebilirsiniz. Hem incecik oluyorlar hem de çok güzel oluyorlar bu şekilde. İstediğiniz incelikte açabilirsiniz. Bu şekilde de yapabiliriz. Bakın. Bakın elimle bu şekilde açıyorum ve biraz daha büyütüyorum. Aynı şekilde bu şekilde yaparak daha kolay, daha pratik, hem görüntüsü de daha güzel oluyor.
Şimdi diğer 8 bezemi de buraya aldım. Sizin elinizde hangi iç harcı varsa onu kullanabilirsiniz. İstediğiniz iç harcından kullanabilirsiniz. Ortasına peyniri koyduktan sonra diğer açtığım yufkalarımı da aynı şekilde aynı işlemle tepsime dizeceğim. Şöyle hafif büzüştürüyorum ve şu şekilde tepsime seriyorum yufkayı. Bu şekilde.
Şimdi böreğimizi tamamladık, yaptık. Şimdi farklı kesim yöntemiyle böreğimizi keseceğiz. Böreğimizi kesmek için şöyle bir kapak kullanacağım arkadaşlar. Kapağı ortaya koyup her tarafın aynı şekilde aynı dengede olması için ayarlıyorum. Daire şeklinde keseceğiz. Evet, bu şekilde iz yaptırdım ve bıçakla böreğimizi keselim katlarını bozmadan. Görseli göze hitap eden, lezzetiyle de damağa hitap eden bu güzel böreğimizi sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyin, gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi böreğimizi önceden ısıtmış olduğum 170 derecedeki fırına verip pişireceğim. Pişirdikten sonra aradaki işlemi tekrardan sizlerle paylaşacağım. Böreğimizi kestikten sonra üzerine kalan yağdan sürüyorum. Sadece yağ sürüyorum. Yumurta sarısını kullanmıyorum. Böreğimize yağını sürdükten sonra şimdi fırına verip pişireceğim.
Üzerine 2 su bardağı kaynar suyu gezdiriyorum. Tepsinize göre arkadaşlar kaynar su ölçüsü değişebilir. Şimdi böreğimize suyu verdikten sonra tekrardan fırına verip bir 20-25 dakika daha pişireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle çıtırlığını duymuşsunuzdur. Katlarına bakalım nasıl olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi kat kat, kıyır kıyır çok güzel bir böreğimiz oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Deneyin. Bakın. Yapımı oldukça kolay, pratik, herkesin kolaylıkla yapabileceği güzel bir börek. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyin. İsterseniz bir gün önceden hazırlayın. Üzerini streçleyip dondurucuya koyabilirsiniz. Sonradan çıkardığınızda buzunu çözdürmeden hemen fırına verip pişirebilirsiniz. Daha güzel oluyor, daha çıtır oluyor.